Bakın, kadın yaşamının yaklaşık yarısı menopozlu yıllarda geçmekte. Yani ortalama kadın yaşının seksen küsür dersek otuz otuz beş yılı menopozlu yıllarda geçmekte. Ne demek bu? Gerçekten de kadın yaşamına ve üreme sağlığına ciddi katkısı olan östrojen hormonunun artık olmaması demek. Östrojen hormonu kemik sağlığı, kardiyovasküler yani damar ve kalp sağlığı için çok önemli. Ve bunun yanında kognitif fonksiyonlarını da kadının iyi etmekte, cildini iyi etmekte ve özellikle üriner yani alt idrar yollarını ve genital sistemi üzerine de çok olumlu etkileri var. Bakın şimdi, eskiden iki binli yıllara kadar biz menopozda östrojen hormonunu her menopoza giren hanıma uyguladık. Fakat gördük ki gerçekten de kalp krizi riskini azaltmaması, hatta minik minik arttırması, özellikle meme kanser riskindeki artışlar nedeniyle artık ağızdan verdiğimiz östrojen haplarını rutin menopozda kullanamıyoruz. Fakat önemli bir kadın grubunda ise gerçekten de alt genital sisteminde ve üriner sisteminde problemler olmakta. Kaşıntı, yanma, akıntı, sık idrara çıkma, sıkışma gibi gerçekten de kadın yaşamını bozan bir takım bulgularla hastalar karşımıza gelmekte. Bunlar için lokal östrojenleri uygulayabiliriz. Fakat bazı hanımlar östrojen uygulanmasını kesinlikle istememekte. Böyle hanımlara ve özellikle östrojen bağımlı kanserleri varsa, östrojenle ilgili kanserleri olan hastalarda emin olun vajinaya uygulayacağımız basınçlı hyaluronik asit solüsyonları, eğer bunları basınçlı e, oksijen tedavisiyle birlikte verirsek yaklaşık bir, bir buçuk aylık bir e, tedavi sürecinden sonra o anlattığım e, yanma, idrara sık çıkma, sıkışma e, ve ilişkide ağrılar, kaşıntılar ortadan kaybolabilir.